Bir durum. Ee, bugün bugün abi ne oldu? Yayının birazcık yarım saat falan gecikmiş oldum. Yarım saat gecikmemin tek sebebi e, tuvaletteydim. Bildiğin oturuyorum. Yani bombayı bırakıyorum. Bombayı bıraktığım zaman süt böyle duşakabinin içine falan giriyordu. Ben de e, duşakabini bir kapatayım ne tepki verecek dedim. Böyle tuvaletteyim. Bir yandan bombayı bırakıyorum dediğim gibi. Tuttum, çektim ve her şey patladı. Ee, oradaki plastik camları tutarak tak diye şuraya geldi böyle. Baktım ne oluyor? Bir anda anlayamadım da elimde de şey var. Duşakabinin tutma başlığı var. Şey kulüp kaldım. Sonra süt zaten o anda fırladı kaçtı. Süte baktım sonra sütün bir şeyi yok, sıkıntı yok. Ama abi düşünün yani en savunmasız halimdeyim. İndirmişim her şeyi. Bir bakıyorum. Tam bak tam bu apış aramda tamperle cam var sadece böyle. Kalıp kalıp. Bir bakıyorum her yer her yer yani donuma kadar cam var. Böyle kaldım yani ne yapacağım? Her yer cam. Abi insanın üzerine bombayı bırakırken hiç beklemiyordum yani. Ben süte şaka yapacaktım. Tepkisini ölçmek için. Canım kedim. Çektiğim gibi bütün her şey. Ee, tam olarak görseli de şu abi. <laughs> Bir dakika göstereyim şuradan kapatayım. O, o kadar uzun zamandır yayın yapmıyorum ki. Aha da bu abi. Böyle. Böyle kaldım baktım. <laughs> Ya, süt buranın solundaydı. Sağda olsaydı süt zarar görürdü. Bir şey olmadı. Tamperli cam olduğu için de kesmiyor zaten. Bu da benim duşum arkadaşlar. Yani nasıl böyle de bir tanışmışlık oldu. Evet, Windows'u da etkinleştirmedim. Abi her şey her şey gidiyor. Geçenlerde çok kötü başka bir olay yaşadım. Onu burada yayında anlatacağımla alakalı bir şey yok. Ondan önce başka bir şey yaşamıştım. Bu onların yanında hiçbir şey. Bu çok basit bir şey kalıyor onlar yanında. Ama yani insan bir şey diyor. Abi ne zaman bitecek ya? Ben ne zaman doğru düzgün rahat nefes alacağım? Tuvalete gir- girerken bile korkmaya başladım yani. En savunmasız anınızda düşebiliyor her şey. Bu da böyle bir şey. Bugün ne yapacağız diye soracak olursanız da bugün ee, birazcık Minecraft dünyasında devam edeceğim diye düşünüyorum. Ama bir yandan Twitch chat'idir vesaire her şeyi ben şöyle yarım yamalak aldığım için, yayın yapmayı unuttuğum için ben şu sıralar. Bakalım tekrar normale döneceğiz. Gardını asla düşürme. Aynen abi. Tuvalet yani artık tuvalete giderken bile gardımı düşürmeyeceğim.
Bir kurşun döktür. Aynısını ben de düşündüm. Gerçekten şakasız kurşun döktürmeyi düşündüm yani, öyle bir durum. Ne yalan söyleyeyim. Bazen hiç inanasım gelmiyor. Bazen o kadar fazla olay yaşanıyor ki diyorsun tamam abi. Okey, <laughs> döktürelim yani. Çünkü elimde kalan de, tamperli camdan daha sıkıntılı şeyler. Para da kaybettim. Çok para da kaybettim. E, bu böyle kumarımsı şeyler diye düşünmeyin. E, hakkım olan bir şey elimden alındı. Direkt yani bir, büyük bir birikimim vardı. O birikim elimden alındı falan. Belki başka bir zamanın konusu olur. Nasıl oldu, ne kadar saçma bir şey. Ama öyle yani. Ve günlerdir de ona da bir kafam takık zaten. Günün sonunda böyle şeyler olmaya devam ediyor. Ee, baktığım zaman bu şey dedi yani yüklü miktar para kaybettim. Twitch'e şey yapayım. Abi Twitch'ten şu an o parayı kazanamam. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Öyle e, yok ya. Uçtu gitti. Ben şu an Twitch'te eski düzenim için yapıyorum. Eskiden sporumu da yapardım. Twitch yayınımı da açardım. Eğlenirdim de. YouTube'a da içerik üretirdim. Benim amacım şu an o tamamen burada. Hani beraber bir şeyler yapalım diye. Emaneten oldu. Tamperli e, e, buraya cam düştü de kesilmedi abi. Yani bir şey yok orada. Ne sütmüş be. Arkadaşlar süt gelmez. Kedi bu. Durmaz olduğu yerde. Öyle bir durum. Klavyemin de zaten H tuşu çalışmıyor abi. Geçen onda da Ranked maçında Brawlhalla'da kırdım. Keşke Brawlhalla sevseniz ama eşek adamlarsınız ya. Brawlhalla'yı kimse sevmiyor. Kimse sevmiyor yani. Keşke Brawlhalla sevseniz abi. Ban kaldırma talepleri yapacağız ama ban kaldırma talepleri bakın bu kadar aydınlık. Ve ben bu bu kadar aydınlıkta ne yapacağımı bilmiyorum. Hani bunu nasıl çevireceğim? Mesela şey siyah modu var. Bak ekranımda görüyorsunuz. Siyah modu yaptığımda burası beyaz kalıyor abi. Nasıl nasıl düzelteceğim bunu? Aşırı göz yakıyor çünkü. Benim istediğim bir şey değil bu. Ben şimdi abi bir sürü şey açtım. Şimdi bunu düzeltmem lazım. Twitch'e girmem lazım. Çünkü sizin de gözünüz yani birçok kişi siyah... Aa bir dakika, benim normal Twitch'im zaten beyaz temadaymış. Pardon. Pardon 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 benim eşekliğimmiş. Twitch'e uzun süredir girmiyorum <laughs> arkadaşlar. Yeminle Twitch'e o kadar uzun süredir girmiyorum ki unutmuşum yani. Beyaz modda kullanıyormuşum Twitch'i. Ya moderatör ekranı siyah. Moderatör ekranı siyah olduğu için ben de moderatör ekranından düşününce e, zaten siyah temada kullanıyorum demiştim ama öyle bir şey yapmıyormuşum. O zaman arkadaşlar e, size de ekranı veriyorum. Dünyanın en korkunç, en çirkin e, ve en de sevilen ama artık seviliyor mu onu da bilmiyorum. O olayına gelmiş bulunuyoruz. Ban talepleri.
Ah abi F N A F oyna demiş. Adam ne zaman demiş bunu? iki bin yirmi üçte demiş, altıncı ayda demiş. Çok da eski değil bu arada. Yeniden eski demişim. Eskiden yeni olsun abi. Mesela neden ban yapmış? Çok eğlenceli. Birazcık da eskiye dönüp e, ne kadar saçma şeylerden ban yemişiz, atmışız. E bakalım abi. iki bin yirmi ikide ee, evet. Bir yıl dört ay önce banlanmış bu kişi. altmış bin dolar var diye birbirlerine kızıyorlar. Ee, abla sakinla. Bir I Q. Ya moderatörler sinirli olabiliyor. Ya Suy beni fazla seven bir e, biri olduğu için böyle bana bir şey laf dokundurtmuyordu. O da normal şeylerden biri, anlayabiliyorum. Neden ban yedim? Gerçekten çok saçma. Bir I Q yazdığım şey Fall Guys'ta Adal'ın arkadaşı saçmaladı. Abi sen çabana bile gerek yok yani. Banana kaldırıyorum yani. Eski Doğukan değil. Şuradaki Windows etkinleştir yazısını bu arada sallayın arkadaşlar. Boş verin. E, yapabileceğimiz bir şey <laughs> yok. E, onun dışarısında. Neymiş? F N A F. F N A F, F N A F. Ah bu F N A F'çiler abi ya. Five Nights at Freddy's sevdanız bir bitmedi. Ah bir bitmedi. Suyicim ne oluyor lan demiş. yirmi dördüncü ayını kutlamış. Evet, senin banladığın kişileri şu an bakıyoruz Suyicim. Hmm, F N A F, Sui. Ee, klasik. F N A F'çiler bitmiyor ya. Hani şey, bir F N A F'çi büyüyor, tamam mı? Bir F N A F'çi diyor ki ben artık kendi görüşlerime sahibim. Ben artık insanları daha iyi algılayabiliyorum ve hayatım sadece Five Nights at Freddy's'ten ibaret değil dediği anda başka biri Five Nights at Freddy's'i keşfediyor ve bu kişi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yaşlarında falan oluyor ve onun büyümesine kadar ki geçen sürede e, F N A F zaten popüler olmaya devam ediyor ve F N A F geççiler asla bitmiyor. Bu benim teorim. Hipotezim bu şekilde. E, daha farklı bir hipoteziniz varsa atarsınız. Deneyler yapılır. E, uzun vadede F N A F'çiler bitecek mi? Belki beş sene sonra ban kaldırma talebi yapar mıyız? Bilmiyorum. Göreceğiz. Ama F N A F çok tilt eden bir şey beni. Ne kadar sevsem de birinin hani anneniz ders çalıştığınız halde hani ders çalışacaktın demesi. iki saniye telefona baktığınız an. Onun gibi yani F N A F. Mal yazmış. Abi iki bin yirmi birde bu ya. Yani aradan iki sene iki ay geçmiş. Hatta bir gün. Ee, bir gün değil, iki ay değil. Bir ay <laughs> otuz gün falan diyor. O da otuz bir çekmesine bağlı olarak. Tabii bu aydan bahsediyoruz. Şimdi e, abi bunun için mi be demiş? Yani evet, bunun için mi cidden ya? Şaka gibi ya. Ban sebeplerine bak abi. Zamanında biz kaka diyeni banlıyormuşuz. Banı kaldır. Arkadaşlar olur böyle ya. Küfür hayatın bir e, gerekli şeysi. Çok dozajını aşırmadığın sürece. Mesela bu renkli yazı şeyler, evet, yüz lira donate demiş gibi. yüz liranın değeri olduğu zamanlar abi. Yani adam iki bin yirmi birde yüz lira donate diyor gibi gözüktüğünde şöyle diyorsun.